Yemek net, net mi?
Bir gün senin işi göreceğim. Enik vereceğim sana.
Yemek net mi?
Ee, yemek on beş net mi brüt mü?
Aleykümselam kardeş, aleykümselam. He, Barış abi köpeğini vurmuşlar. Son reddet. Barış abinin köpeğini vurmuşlar mı?
Ne varsa brüt. Net değil.
Boğulmuş mu? Videoyu izleyemedim.
Nasıl ne varsa? Oğlum on iki net mi zaten yemek?
Yani yapanlar namussuzlar. Ayıp etmişler. Ya benim telefon durmaz ki arkadaşlar. Habire çalıyor.
Ya işte abi bir de şey var biliyor musun Ahmet abi? Şimdi uşak, uşaktaki kanı ne biliyor musun?
Uçak modunu aldım, burada mı gidiyor?
İnternet gidiyor ya.
Şimdi bu adamın durumu ortada, bizim bu muhasebeci var ya.
Koymazlar ki, habire arıyor da bu.
Bu iş, bu işin altında kalkamaz yani bunu doğru düz.
Uşak'a da verdim, her yere de verdim de kime ne verdim bilmiyorum. Türkiye'nin de dünyanın da her bir yerine verdik arkadaşlar.
He. Yani bunu iyice bir sendikanın da hesaplatması lazım yani.
Vallahi enik soran arkadaşlar şu bizim Burak mı lan o Burak? Vay şerefiyle oğlan.
Yani örnek vereyim, bir, bir tane bizim oradan, bir tane Gazal bakımdan, bir tane Tilgin bakımdan.
<laughs> Burak, şerefini sanayiye götürün Burak.
He, he, yani her bölümden birer tane aldım yirmi oldu.
Aras e, ne Aslan bir şeydi la, ismini kaçırdım oradan.
Yani tutmuyor.
Kübra e, aldım kargoyu, ilaç geldi. Sağ ol, işin rast gelsin. Eniklerde deneyeceğim bakalım. Eklem bozukluklarına iyi geliyor mu, iyi geliştiriyor mu? Eğer işe yararsa tekrardan dönüş yapacağım sana.
Maaşa kadar kesin alır mı? Tamam abi. Tamam abi, görüşürüz. İyi akşamlar.
Aras'ın aslanlarıydı he. Tamam Tokatlı arkadaşım.
Hayırlısı olsun. Tamam abi. Hadi görüşürüz.
Yemek de mi bürütmüş?
Hı?
Yemek de mi bürütmüş? Yemek net mi oğlum on iki milyon?
Murat canlı yayın alayım mı sen? Niye oğlum bizimle muhabbet etmiyorum, hep başkasıyla ne diyor?
Telefonda konuşuyorum.
Az da bize at oğlum, ne var?
Atalım bunu.
Milletine canlı yayın aç, açıyorum, bize atıyor.
Kime canlı? Ha. Daha ben almıyor o işi. Nereye veriyor?
Yusuf kardeşim bizden de Elazığ'a selamlar.
Arkadaşlar sendika anlaşmış, haberiniz olsun.
Tamam kardeşim <clears throat> vereceğim. Kapıya bakalım. Koymazlar arkadaşlar ha. <clears throat> Habire telefon geliyor. Canlı yayında mı gördüler arıyorlar bilmiyorum ki.
İmza yapmış mı?
altmışlar bir de Harun kim varsa o atacağım. Yani yani tamam bitmiş yani.
Ağam Atakan ağam sen de gelmişsin, hoş geldin.
O kıdem otuz beş mi şimdi?
Senin bozar çok bozacak herhalde, bilmiyorum.
Hı.
Bak hele büyüt bak.
Demek on beş.
Kıdem iyi olmamış ki.
Murat'a gösterme, Murat beğenmez.
Kim?
Atakan.
Alo.
Ne mekan?
Bayram bayram paralar şeye çıkmış.
Yukarıda yok Murat Gül'ün orada oturuyor.
dört yüz beş yüzdür.
Ee, bine çıkmış, altı yüz elliymiş. Kurban altı yüz elli miydi?
Yo ne gitti?
Nerede altı yüz elli yedi?
Biner lira mı?
Hı.
Biner lira olmuş.
Ha mı?
Baran Cem
Da
Her, e, e, birer, birer şey almışlar.
mi Can mı arkadaşım? Vallahi benden enik almak biraz zor.
Her aya bir ikramiye, bir yövmiye.
Ee, üç dört senede bekleyen
Yani
tamam on iki yevmiye diyor.
arkadaşlar var.
senin yövmiyen iki yüz beş lira oldu.
Ee, çünkü köpek az, çok köpek beslemiyorum ben.
Ha.
Hı hı.
Seninki seksen beş oldu.
Yeterli sayıda olursa senin gibi değerli dostlara da veriyor. Yoksa devamlı köpek üreten biri değilim ben.
Seninki seksen beş, yirmi yok olduğu için.
Oldukça veriyorum. O yüzden bekleyebilirsin yani.
yirmi de almışsın. Da kıdem düşmemeleri lazım.
Bir senede beklersin, üç senede beklersin.
on beş lira aldım.
Videoyu gördüm de tam izlemedim arkadaşlar.
İyi tamam.
Yani eve gidince videoyu izlerim.
He, canlı yayın yapıyor.
Yazık olmuş. Yavrudan köpekten ne istediniz onu bilmiyorum.
Hı.
Sen ne diyorsun lan? Canlı yayın mı yapıyorsun?
İyi.
Resim mi çekiyorsun?
Tamam.
Hı.
Sen sağ ol kardeşim.
Tamam hadi.
Eray yavrum canlı yayında herkes sesini duyuyor ama biliyor musun? Açtım bak.
<laughs> Tamam hadi at bakayım sen. Evet. Benim dediğim it olabilir.
Kangal aslanlar kırk iki, senin köpeklerin kırma köpeği.
Onu ben bugün Cüneyt'e söyledim. Bir tane bizim orada bir it gördüm.
Eyvallah kardeşim, kırmadır. Bizim e, gönlümüzü dolduruyor.
Güzel bir it.
Sıkıntı yok. Biz besliyor.
He. Valla o kadar detaylı bilmiyorum da güzel bir itti valla.
Siz daha iyisini besleyin, daha iyisini üretin.
Yaşlı bir hafif. He he. Aynen.
Kırma mırma işte idare ediyor.
Hadi.
Aleykümselam Doğan kardeşim. Oo Kenan'ım, hayırlı akşamlar. Görüşemiyor senden de, kış geldi.
Evet, sizi, sizlere sendikayla ilgili açıklamaları yapıyoruz şu an arkadaşlar.
Arkadaşlar mesajlar hızlı geliyor, çoğunu okuyamıyorum. Kusura bakmayın.
Fan bakım vardiyası olarak. Oğuz bu işlere yaramadığı için bu işler bize düştü.
Hayırlı akşamlar. Telekoru yıkar geçer.
Ee, kıdem şeyi otuz beş lira.
Doğru söylüyorsun kardeş. Adamlar köpeğe bıraktırmıyorlar bile gidip itleri boğuyor diye.
yirmiler yükleniyor. Eski çalışanların yevmiyesi iki yüz beş lira oldu.
İstiyorlar ki devamlı zincirde dursun.
yirmi altı gün izin var.
Bayram paraları birer milyar.
İzin yirmi altı.
İzinler yirmi altı gün oldu. Yeni giren arkadaşların ki yirmi oldu. Ee, sosyal yardım beş yüz elliden altı yüz yetmiş beş olmuş.
O neydi?
O da
Yemek ücreti yemek ücreti on beş lira olmuş.
Bürüt.
Başka ne istiyorsunuz?
İyiyiz.
Ne söyleyeyim size?
Çukurova'da beslenir kardeş. Çukurova'da da beslenir.
Yemek parası daha tam kesinleşmemiş.
İzmir'de de beslenir.
Yarın görüşüleceğimiş.
Ee, kangal köpeği her yere ayak uydurur.
Hemen hemen sözleşme bu şekil imzalanmış.
Yeter ki bakımını iyi yapın, iyi ilgilenin. Yoksa her yere ayak uydurur.
Hepsini söyledim mi?
Ama en iyi yer soğuk iklim olacak tabi.
Yok mu? Sizlere sendikayla ilgili açıklamaları
Senin nereye atıyorsun ya?
Köpekler soğuk iklimi seviyor.
yapıyoruz şu an arkadaşlar. Fan bakım vardiyası olarak.
O yüzden burada daha iyi gelişiyor.
Oğuz bu işlere yaramadığı için bu işler bize düştü. Ee, kıdem şeyi otuz beş lira. yirmiler yükleniyor.
Kendi konuştu yerimi izliyorum.
Ha, iyi.
Eski çalışanların yevmiyesi iki yüz beş lira oldu.
Bakıyorum neye söylemedim.
Bayram paraları birer milyar. İzinler yirmi altı gün oldu. Yeni giren arkadaşların ki yirmi oldu.
Kangal aslanları bir rol gönder abi.
Ee, sosyal yardım beş yüz elliden altı yüz
Hı hı.
Anlamadım kardeş ne dediysen.
yetmiş beş olmuş.
O ne?
Yemek ücreti Yemek
Benim dediğim it Eren.
Kardeş yazdıklarınızı kaçırıyorum vallahi, kusura bakmayın.
ücreti on beş lira olmuş. Başka ne istiyorsunuz? Ne söyleyeyim size? Yemek parası daha tam kesinleşmemiş.
Benim dediğim it bu.
Yarın
Görmüş Eren bak Eren.
Arkadaş he bir şeyler okuyor arkadaşlar.
Eren.
hemen hemen sözleşme bu şekil imzalanmış.
Nerede bu?
Aşırı şey ettiğim dediğim it var ya bak bu kine tutuyor çok. Ben göstereyim.
Hikmet he, ne sarı mı?
He benim dediğim it.
Kardeş sağ ol, işin gücün
Beşine yetişir mi demiş.
Bizim bizim orada geziyor.
rast gelsin. Allah razı olsun.
Ben iki üç gündür görüyorum bu iti.
Ay beşine yatar mı demiş.
Aşileyi yarattırıyor, marattırıyor.
Eklem ağrısı için özellikle ilaçlar var.
İyi he it.
Glukozamin diye. Onlardan alın, kullanın. D vitamini kullanın. Güneş görsün köpeğiniz.
O tuhaf aynen öyle ben de şey ettim de.
Yavruysa özellikle de.
Öyle yaklaşmıyor tamam.
Abi bak belki lan bitti bu iş çizer diyor.
Çok bağda tutmayın, gezsin.
otuz beş milyonu bir yerden nasıl olsunlar diyor oradan biri de.
Hmm. Hmm. Tamam ben dediğim it la.
Kardeş Hanlı Karo'dan daha iyi duruyor dedin de mesajın ilk baştakini kaçırdım.
Ben bugün söyledim daha yeni bu iti ya.
Ne yazdın orayı anlamadım.
La oğlum ayıp, ben sana bir şu işleri belli demedim ya.
Hmm.
Tüt ne alet olsun sana ya.
Yok la koymuşlar herhalde bilmiyorum ihtiyarı be. He tamam.
Birol sana. Birol bana öyle bir şey demez arkadaşım. Orada boş boş konuşma ya.
Tamam tamam.
Birol arkadaşımız, canımız, ciğerimiz.
Şşş, ben dediğim it Murat bu. Şu bizim orada geliyor.
Öyle bir karaktersizlik yapacak adam değil.
Tamam git lan.
Sen orada boş konuşuyorsun.
Hmm. otuz, yetmiş, yetmiş, biz sekiz sene dokuz mu?
dokuza giriyor.
Dediğim it bu.
dokuz çarpı otuz beş.
Arkadaşlar canlı yayını ilk defa açıyorum.
dokuz çarpı otuz beş.
Engellemeyi falan bilmiyorum.
Evet.
Sıkıntı yok. Kim yazıyorsa yazsın. İstediklerini yazsın. Üslubunu bozmadan kim ne mesaj atıyorsa atsın ya. Sıkıntı yok.
üç yüz on beş.
dokuz çarpı.
Ne demişim?
E dokuz sene mi yapacak?
<laughs> Birol bilmiyorum ne dedin arkamızda.
dokuz çarpı otuz beş.
Murat da burada bak ha.
üç yüz on beş ediyor.
Gezoğlu üç yüz on beş lira yapıyor.
Arkadaşlar bu engel olayından da anlamıyorum.
dokuz senelik çalışanların, yalnız bu net değil, brüt.
Ben engellerim.
Gerek yok. Yani üslubunu bozmadan kim ne yazıyorsa yazsın.
Yani yaklaşık iki yüz yirmi milyon falan fark ediyor.
Sıkıntı değil.
Yani her ay iki yüz yirmi milyon fazla alacağım.
Birol sen canlı yayını alım istersen la.
Gezoğlu üç yüz on beş lira yapıyor.
Nasıl alınıyorsa müsaitsin.
dokuz senelik çalışanların, yalnız bu net değil, brüt.
Ne yapayım?
Yani yaklaşık iki yüz yirmi milyon falan fark ediyor. Yani her ay iki yüz yirmi milyon fazla alacağım.
Aleykümselam arkadaşlar. Aklı kendine yar olsa zaten değişik değişik yorum yapmaz arkadaşlar ya. O da kendini öyle tatmin ediyor. Bırakın. Adam öyle mutlu oluyor ya.
Ekstradan da e, yıla şey almışlar ya, e, on iki yövmiye yaklaşık onun da netini aldığın zaman, yani
Atakan ağam şimdi bakamam, sonra bakayım da döneyim sana.
Her ay otuz.
bunların vardiya tazminatını falan o bir yövmeye koydum, yaklaşık dört yüz milyon dört yüz elli milyon
İstek gönder diyor. Birol.
Gönderildi.
maaşa konuyor yani.
Nasıl ediyorsun onu?
Ahmet Kaval böylece bir hesaplamış,
Kabul mü et diyor.
Kabul et.
yedi bin üç yüz elli milyon falan da konursa diyor.
Yeşile dokanı.
Yani onu da verirlerse yedi bin üç yüz elli falan yapar.
Vallahi Birol bir şey yaptık da oldu mu olmadı mı bilmiyorum.
Peki abi servisin ücretiyle alakalı yani veya ona hani biraz yükseltecekler, düşürecekler.
Aa, olmuş.
Servis komple kaldırmış herif.
Bro sen kendin canlı yayını aç da bizi davet et la.
Vallahi Kürşat, e, servis hiç aklıma gelmedi, onu sormadım.
Buradan ben yorumları falan anlamıyorum. Engelleme işini de bilmiyorum.
Diğer şeyleri sordum işte falan.
Canlı yayını sen aç, beni davet et.
Onu da ya kararsızlar.
Bu Birol mu la şu?
Onlar şu an orada.
Geçtiği. Ses gelmiyor ki, bizimkinin sesini açın.
Ana Cüneyt sen beni kabul etmişsin yine, ben farkında değilim.
Ne bileyim ben hep dedim yanımda Fatih oturuyor, o ilgileniyor. Ben pek anlamam da. Sen canlı yayını aç da bizi davet edelim.
Ne diyeyim?
Ben bu engelleme işlerini neyini bilmiyorum.
Bu gerek yok abi.
Boş ver ya. Kimseyi engellememize gerek yok. Böyle iyi.
He bilmiyorum yani.
<clears throat> Ne yapıyorsunuz?
Bilmiyorum.
İyisiniz. Hayırlı akşamlar herkese.
İyi akşamlar.
Hayırlı akşamlar Birol abi.
O krallar ortamı kurmuşsunuz yine.
Eyvallah oturuyoruz.
Pideyi de söylediniz mi?
Çarpı.
E?
Pide de söylediniz mi? Pide pide.
Yedik he, o faslı savduk ya.
He bir de yedik abi.
O fasıl geçti.
Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Benim de saç baş darma duman çıktım. Cüneyt'le beyazlar çok artıyor. Ne yapacağız bunu ya? Her geçen gün artıyor.
Oho, kocadık kocadık. Senin yaş kaç oldu ya?
otuz sekiz.
He, benden bir yaş büyüğümüz.
kırka üç kaldı.
İlk seninki beyazladı, bizimki hep döküldü kardeşler.
Dökülmesine razıyım valla. Beyazlaması yerine.
Yo ola beyazlaması daha iyi.
Nasılsınız? İyisiniz?
İdare ediyor, iyi çok şükür. Canlı yayın nasıl oluyormuş? Canlı yayın açayım dedim de onu deniyordum. Sen geldin.
İyi yapmışsın kurban. Arada yap böyle ya.
Arkamızdan konuşuyormuşsun ama küfür ediyormuşsun mu?
Sorma benim benim işim o, o işler.
<laughs>
Cüneyt dedim ki çok tehlikeli adam dedim. Bütün piyasayı dolandırıyor dedim. Daha neler söyledim hakkında.
İşimiz o. Niye de gazla biz dolandırak. Hep başkasını dolandıracak.
Barış'ın e, yıldızı vurmuşlar diyorlar. Evet gördüm ben bugün videoyu. Yazık, şerefsizlik. Başka diyecek bir şeyim yok yani. Hayvana kafasını gözünü vurdular mı ne yaptılar onu da bilmiyorum.
Hayvandan ne istiyorsunuz be yani?
Değnek mi vurmuşlar ne yapmışlar?
Şimdi arkadaşlar söylüyor da videoyu tam izlemedin.
Haberin var mı?
Ee, vurdular diye bir video atmış.
Ya burada görünmüyor da şey olmuş. E, yani köpeğe koymuş başkasını girmiş kapısında üstüne çökmüş.
Yani adamla bir derdin varsa adamla çöz. Hayvanın ağzı yok, dili yok. Sen niye vurursun onu?
O da adam
Boğuşuyorlarsa boğuşsunlar. Tut itini al götür.
Saçma izi varmış.
Sivaslı kanun mu?
Ha, tüfek atmışlar demek ki.
Dirgenden vurmuşlar. Dirgenden.
Vallahi bilmiyorum neresine vurmuşlar, ne yapmışlar da.
Hayır.
Dirgenden vurunca sıkışmış.
Bu sizin oralarda da it vurmak harbi şey ama yani bir huy haline gelmiş. Niye böyle oluyor şey?
Kardeş, şimdi diyorlar ki, bak diyorlar ki Kangal'ın diyorlar çarşısına kurt inmiş diyorlar.
Nedir yani bu işi bir anlatsana.
Kangal'ın merkezine kurt geliyor diyorlar. E, bütün köpeklerimiz bağda artık, biz köpekleri biz kendimiz koruyor. Köpekler bizi korumuyor.
<laughs> Anladım.
Şimdi çiftliğe gidin iki tane ip bırakayım. E, hayvan aşağı doğru insin, başına ister istemez her şey geliyor. Biri dirgenle vuruyor, biri boğduruyor. O yüzden mecbur he çalıyor.
Biri çalıp götürüyor.
Yarım saatin bir saatin içinde iti yok ediyorlar.
Anladım.
Yok.
O derece yani ha.
E ondan, he, ondan sonra da çarşıya kurt geldi diyorlar. Helbe geliyor ya.
O senin Birol abi geçenki büyük kapalı on dakika arayla yüklüyorlardı. E, yetiştik ne yapıyor? Seviyor diyorlar. İpi niye bağladınız? Ya bize gelmesin diyor. Lan size gelen ipi nasıl bağlıyorsun?
Abi Kangal çok tehlikeli bir yer. Bak Kangal, yemin ediyorum sana ben en kurnazım diyen adamın Tonga'ya düşebileceği bir ilçe. Yalan mı?
Aynen öyle, aynen öyle.
Adam kuyumcunun önüne tabela koymuş. Her çeşit Kangal yavrusu bulunur diye.
Oralara girmeyelim canım.
Ee,
<laughs> Bak yüzük bilezik, yüzük bilezik, kolye, küpe, kulaklık, kangal yavrusu bulunur.
Ne yapsın adam ticaretini yapacak. Bir şey diyemezsin abi, adam ticaretini yapıyor.
Tabii canım. Aynen öyle. Köpeği de
Burcile gibi birikimiz yok ki şimdi bir o neydim?
Ya bu benim son aldığım köpek vardı ya Divri'den beraber gitmiştik, hatırlıyor musun?
Yaşlı olan mı?
He he Toros.
He. Bir de
Köpeği de çok on numara hale getirdim. İç parazitler, dış parazitler, bakımlar, kilosunu milosunu aldırdım. Köpeği kızanda üç tane dişi var.
öyle olmuş.
Çekeceğiz dişilere. Zar zor zaten atlıyor. Köpek tweet'i çıktı anasını satayım şansımıza.
şunu kaldır.
Tweet'i mi çıktı?
Hı. Şimdi tedavisine başlayacağım.
Abi bunun çok güzel bir ilacı var. Neydi Fatih o ilacın adı?
Tinerekron.
Ne?
Tinerekron.
Bizde de vardı abi, o ilaç geçiriyor. Başkası geçirmiyor.
Evet. Ya o köpeği çok seviyorum Cüneyt. Bak sen mesela yıllardan beri köpeksin. Ben Kangal'ın K'sini konuşmam senin yanında. O köpeği te- tweet'sini mivit'sini yaptırıp ona bir şans vermek istiyorum. Yani ne bileyim o it bana bir şey geliyor yani. Böyle yavru alınması gereken bir köpek gibi geliyor.
Çok güzel bir o. Çok güzel bir it. En iyini al. Ee, yani tedavisini yapabiliyorsan yap. Şimdi kemoterapi yaptırırsan çok masraflı oluyor. Bunların dediği iğne var. Ben onu orkaya kullandıydım. Büyük orkaya.
Hı hı.
E, bayağı etki sağladıydı.
Bizim dişi de düzel.
Aa Murat'ın dişi
Bir de şu var, kemoterapinin parasını geçtim. Yaptığın zaman en az daha dört ay falan da köpekten yavru da alamıyorsun. Boş geçiyor yani o aralarda.
gerek yoktur. Ondan hiç uğraşma. Sen o dediğimiz iğneyi al.
Üç, üç ay içinde iti düzeltiyor Birol abi.
İt güzel yani. En iyini al.
Geri hemen de kızan oluyor.
Tinerekron abi ilacın adı.
Anladım. Hasan Battal'lık bir durum yok. Hasan Battal köpeğinin her daim arkasında arkadaşlar. Yani onunla ilgili bir sıkıntı yok. Ben özellikle köpeğin üzerine gidip yavru almak istediğim için çabalıyorum. Yani bence yavru alınması gereken bir köpek. Her şeyden önce hasta bir köpeği tedavi ettirmek gerekiyor zaten Allah katında yani yavruyu geçtim.
Zaten e, it Hasan'ın orada yetişmiş bir it değil. O da zaten davardan mı almış vermişti sana?
Aynen aynen aynen.
Ne bilsin T V olduğunu. Ya kan geliyor mu da hayasına?
Ben atarım sana resimlerini.
WhatsApp.
Yani ara ara bir düşmesi lazım eğer varsa.
Evet. Ya işte böyle oluyor bu işler biliyorsun. Üretmek istediğin zaman gençti bulma alma şansın düşük. Davarın başında çalışan köpeği almak da adamın sürüsü.
Sesin gitti biraz. Arkadaşlar bu arada yorumları okuyamıyorum. Telefon biraz uzakta. Kim ne yazıyor bilmiyorum. Hakkınızı helal edin.
Kusura bakmayın, telefon geldi de geliyor mu şimdi sesim?
Geliyor geliyor. Arada bizimkini de arıyorlar. Sıkıntı yok.
Yani bazı köpekler de işte mesela sen nasıl e, kendince hasta olduğunu takip ettiğin köpekler var. Her ne olursa olsun o hayvanın bir şekilde yavrusunu görmek istiyorsun. Ben de o köpekten bir şekilde yavru görmek istiyorum yani. üç ay, dört ay, beş ay gerekirse uğraşacağım.
Uğraş. İt değerli it. Al. İyi yenik vereceğine eminim o itin.
İnşallah ama mesela bütün tur boyunca beni iki tane etkileyen köpek vardı. Birisi koltukta beraber oturduğumuz genç köpek. <laughs> O da çok değişik bir köpek.
Burhan mı? Murat gene getirtirir de Duman.
Neydi onun adı?
Murat'ın bokunu yemezsen duramıyor.
Yakınlarda mı onu bir görme şansımız var mı Cüneyt, size zahmet vermiyorsak?
Dışarı çamur diyor. Çok mu çamur?
Eyvah, o zaman boş ver.
Çok çok.
Seni mahvederler.
Komple çamur.
Bizi çamura boyar yoksa bir dahakine onu da alırız yanımıza.
Haftaya haftaya cumartesi akşam yapar.
Aynen Hacı Demir, doğru söylüyorsun.
Alışkın zaten.
Ya o köpek, o köpek, o köpek bence hızıyla, postuyla, ağzıyla, yüzüyle, tipiyle, her şeyinden marka olacak bir köpek yani.
Burada koltuğa
Mesela onunla ilgili doğru bir sosyal medya çalışması yapılsa. Şimdi herkes yapıyor ya, köpeğim beş yüz bin lira gördü, bir milyar gördü, işte otuz bo- kurt boğdu falan filan diye böyle bir gazete reklamı yapalım ona. <laughs> Tamam mı? Yeni trend olsun.
yanma.
En azından hak eden bir köpek olsun.
dört yüz elli milyarlık köpek diye çıkarır.
dört yüz elli olmaz. bir milyon T L'lik.
Evet.
Sen dört yüz elli liralık köpek üretecek adam mısın?
Bize bile
Cüneyt de onlara uymuş derler. Gereği yok ya.
He?
Cüneyt de onlara uymuş derler. Gereği yok.
Her şey
Yok yok.
Evet. Hadi bak.
bir, bir milyon T L'lik diyeceğiz seninkine.
Ha getiriyor iti abi.
Getirsin de. Arkadaşlar da görsün. Şimdi onlar merak etmiştir acaba hangi it diye.
Abi şuraya bir dakika ayaklarını şu, şu bezi şu
Köpek güzel.
Hangisi?
Köpek güzel arkadaşlar.
Burada karşısında diye gitti. Göreyim mi adam?
Bir görün bir kemiği, memiği, bir rengi, postu, ağzı, yüzü bir görün ama maşallah demeyi de unutmayalım. Nazar değmesin hayvana. Sonra bir o köpeği gösterdi derler, başına iş gelir vallahi. Benim nazarım dokunuyor.
<laughs> O bizim Hanlı'yla zaten kuzen oluyor ya. Babaları kardeş onlar.
Kardeşim şey ne yaptı? Ee, o yurt dışından arayacak adam aradı mı?
Vallahi arasıysa da hiç biliyorum, bakamıyorum.
Anladım.
Görmedim yani.
Hasan Başkan hoş geldin.
Barış, Barış abi internette olsa gelirdi zaten yayın arkadaşlar da burada değildir herhalde.
Barış abi eğer aktifse alabilirsin. Telefonu varsa ara.
Barış'ın sen telefon açtığını gördün mü hiç?
<laughs> Vallahi herkes aynı demden vuruyor. Bize de kızıyorlar da arkadaşlar bakamıyorum. Çok telefon geliyor. Şu an canlı yayında bile bayağı telefon geliyor. Milletin yüzüne kapatıyorum. Onlar eğer izliyorsa kusura bakmasınlar.
Aleyküm selam, selam veren herkese cümleten hayırlı akşamlar arkadaşlar.
Ben yorumları göremiyorum. Biri buradan sen söyle ya.
Açıyor açıyor arasan demişler. Birol abi doğum günü ne zaman? otuz Haziran'da. Daha var. Cüneyt Başkan öyle ya, düz konuşur, hiç dolambaçlı yolları sevmez. Cüneyt aslan gibi düz konuşuyorsun hemşerim demişler sana da.
Eyvallah, işler nasıl gelsin. Sen
Tamam birazdan şey yaparım, ararım ben. Şimdi zaten aşağı ineceğim. Canlı yayın açıp milletle ilgilenmemek çok ayıp bir şey, sorularımıza cevap alamıyoruz. Ee, mümkün olunca yorumları okumaya çalışıyoruz arkadaşlar da yayında her zaman aynı performansı gösteremeyebiliyoruz. Kusura bakmayın. Senin doğum gününü soruyorlar Cüneyt.
Benim doğum günüm geçti. Birinci ayın biriydi ya. Yılbaşı çocuğu mu diyorlar artık.
Söyleseydin sana bir hediye gönderirdik. Haberimiz olsaydı.
Ee, sağ ol. Yine ocağın içindeyiz. Sıkıntı yok. Gönderebilirsin.
<laughs> Tamam göndereyim, problem yok. Deri altına G P S yerleştirilebilir mi? Evet, yerleştirilebilir. Türkiye'de de satışları başladı. Köpeğe G P S takıyorlar. Haritadan takip edebiliyorsun nerede olduğunu.
Şimdi burada da başlamış. Mecbur artık köpeklere cip taktırmak.
Mikroçip okey de benim dediğim G P S başka bir şey. G P S'ten anında online araç takip sistemi gibi köpeği takip edebiliyor.
O buraya gelmez ki. Ne zaman gelecek?
Ben sana gönderirim lazımsa.
Nasıl takip ediyorsun onu?
Program var internetten, telefonuna yüklüyorsun, takip ediyor.
Vallahi iyiymiş o.
Aynen.
Bize lan kargoyu bıraktım diyor. Bir gün bulamıyor. Gidiyor artık oradan takip ediyor.
Birol abi en çok beğendiğin kangal fenotip ve genotip olarak hangisi var? iki üç tane köpek var. Çok köpek var şimdi. Bir taneye koyamam.
Fenotipi güzel köpekler topladı bir abi zaten.
Yok ya, daha ne aldık ya? Daha en fazla beş altı köpek aldık.
Güzel sıkıntı yok.
Eyvallah Cüneyt. Şimdi şöyle bir gerçek var. Hani her ne kadar çoban köpeği camiasında adımız biliniyor olsa da Kangal'la ilgili daha konuşmak için daha merdivenin ilk basamağındayız yani. Orada haddimi bilmem gerekir, anlıyor musun? Daha yiyecek çok ekmek var.
Ya kurban şimdi herkes anasının karnında öğrenmedi ki bu işi. Herkes araştırarak.
Tamam öyle de işte ama ben deneyimle bak üretmediği biti konuşmam ben. Gördüğüm köpeği ancak konuşabilirim.
Aynen öyle. Üreteceğim, bileceğim. Yoksa herkes köpeğiyle doğmadı.
Biz de zaten araştırarak, takip ederek, üreterek öğrendik bu işi.
Aynen.
Yoksa buraya internete girin, birkaç kişi köpek anlatsın. Sadece ben buradan köpeğin fenotipini öğrenirim. Başka bir şeyini öğrenemem ki.
Aynen öyle. Doğru söylüyorsun. Mesela o yedi sekiz aylık dişileri çok merak ediyorum ya. Onlar nasıl ruh hastası tiplemelerdi o iki tane köpek ya.
Cinslerine çekmişler zaten. Bunlar ruh hastası. Ben akıllı sevmiyorum.
<laughs>
Biraz deli olacak.
Harbiden öylelerdi. Mesela şimdi o köpeklerdeki hırs. Ama bak mesela ben şuna da inanıyorum. Şimdi millet diyor ya, ya köpekler işte çok atlıyorlar, zıplıyorlar. O köpek gitsin davara. Tamam yine hareketli olur ama öyle bağda olduğu gibi hareketli olmaz. Doğru muyum? Birkaç haftaya kırılır yani. Davarın peşinde gezince.
Şimdi itin zaten soyundan gelen bir içgüdüsel olarak bir hırs oluyor zaten geninde. O iti de tutarsın, zincire vurursun bir iki sene. O it ister istemez enerji doluyor.
Hı hı.
Sen çıkarttığında her yere hırgür yapar. Ama bu köpeğe tutarsın, davara salırsın veya birkaç gün boş bırakırsın, o inik böyle iner artık hırsı.
Tabii ki de. Tabii ki de. Aynen öyle.
Her, her yere vuracak diye bir şey yoktur.
Cüneyt Usta senin köpeği niye kırık çıkardılar? Bir usta sana zahmet eğitir misin? Bizimki kaos yayını değil artık. Biz kaos yayından içinde yer almıyoruz. Adamın işte köpeği geldi yanına. Kırık mı, saf mı, iyi mi, kötü mü kendiniz karar verin görüp. Kaç aylık bu Cüneyt?
Ne demişler anlamadım. Bu senin it Duman.
A ağza tamam biliyorum. Ağza baksana ya. Fırıncı küreği gibi. Üzerine üç tane pide koy. Sür fırına.
Bu dedesi panzere ağzı böyleydi ya.
Ha, nazar değmesin.
Boru gibiydi.
Arı, arı falan mı soktu onun burnunu? He? Yoksa kangal koçunla mı eşlediniz?
Anlamadım bir bir daha söylüyorum. Ha.
Cüneyt sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor söyle.
Bana iki dakika müsaade edin de arkadaşım geldi. Onu bir karşılayayım tekrar
Tamam.
Tamam, sıkıntı yok kardeşim.
geliyorum.